Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Bugünkü videomuzda sizler için Sen Çal Kapımı setinden gelen yepyeni kamera arkası görüntüleri yine bir araya topladık. Yarın yeni bölümümüzün fotoğraf ve özeti yayınlanacak arkadaşlar. Bunun için gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Çünkü sizler için sık sık paylaşımlar yapacağım. Eğer siz de bir Sen Çal Kapımı fanıysanız kanalımı takipte kalmayı tavsiye ederim. Çünkü dizimizle ilgili tüm haber ve bilgiler anında kanalımda bulunmaktadır. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki Sen Çal Kapımı videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın.